Agalar etrafı toparladık. Kargoları o videoda dediğim kargoları gönderdik. Adamlar aldı, kullandı, eskidi. Biz videonun devamını çekiyoruz kardeşim. Şimdi neler oldu? En son o kafesleri zaten açmıştık biliyorsunuz. Hatta birini satacaktık, ablamıza verecektik. Ablamız geldi aldı. Ondan sonra bir kafes daha Sincan'dan bir kardeşimiz. Kafesi bitirdik neredeyse. Bir daha açacağız. Şaka maka bir yana iki tanesini verdik. Şöyle bir göstereyim etrafı. Agalar bir tane biliyorsunuz burada bir tane sarısı vardı bunun. O sarıyı verdik. Moru bizde kaldı. Dışarıda da bir tane hala kırmızı var. Dört tane yapmıştık videomuzun başında. İki tanesi kaldı. Tavşanımız orada. Ondan sonracığıma abi bu arada yeniden balık geldi ve balık bile bitti. Yani ben bu videonun devamını çekesiye kadar kardeşim neler oldu neler. Arkadaşlar burada yerli lepisteslerimiz var. Az bir şey. Bunlar e, satıldı. Bunu Mamak'tan bir arkadaşımıza verdik. Burada e, Gold Tuxedo e, lepisteslerimiz vardı. Bunlar da arkadaşlar Gaziantep'e gitti. Japonların hepsini birleştirip orta kata almaya karar verdim. Aşağı tarafları boş. E, betamız da var. Arkadaşlar betamızın bir tanesi kaçmış kardeşim. Diğeri şu bardaktaydı. Aslında ben bunları akvaryuma koydum ama şu akvaryum soğuk geldiği için daha sıcak olan bir yere koydum. Bakalım belki betalar için bir çalışma yapabiliriz. Daha iyi bir yere geçirebiliriz. Ondan sonra tavşanımız orada zaten otunu yiyor. Ondan sonra şöyle bir bakalım. Aga burada muhabbet kuşu yavrumuz var. Oğlum bu ne lan, içine kedi pastası düşmüş lan. Bu nasıl bir şey lan? Kardeşim herhalde bundan bizde bayağı çok var zannedersem ya. Yani sanki böyle gereksiz reklamlar gibi oldu. Böyle bir anda bu çıktı karşımıza. Kardeşim bundan alın der gibi oldu. Ee, arkadaşlar burada bir tane yavru muhabbet kuşumuz var. Bunu da kartona koyuyorum çünkü agalar akşam soğuk oluyor dükkan. Ben dedim ki benim kuzum üşümesin ya. Benim kuzum üşümesin. Yalnız senin kardeşim nerelerdesin sen? Niye geziyorsun ya? Sen şöyle dur bakayım. Ondan sonracığım abi şöyle dükkanı bir ufaktan sizlere göstereyim istiyorum. Burası zaten balık reyonumuz. Ee, inşallah nasip olursa hani birkaç ay sonra daha büyük bir dükkana geçersek. Arkadaşlar cikletleri de kendim kusturup ürettiğim bir dükkan hayal ediyorum. İnşallah öyle büyük bir yerimiz olur da cikletleri falan en azından kendimiz üretiriz, güzel olur. Ciklet yok arkadaşlar, ciklet yok yani. Sonracığıma şöyle göstereyim. Şöyle küçük bir dekorasyon yaptık arkadaşlar. Şurada bir motorumuz var. O motor ne örüyor kardeşim? Motor dükkan içerisinde gezmeye çıkmış. Ondan sonra şöyle şöyle köpek malzemelerimiz, köpeklerin vitaminleri, kedi vitaminleri, kedi özel vitamin. Ne oluyor lan kardeşim? Kardeşim helikopter ya. Orada bir değişik olaylar oluyor. Burada punch mamalarımız. Bu arada farklı bir e, kuzulu bir şey getirdim. Siz söyleyin. Konserve mama getirdim. E, konserve mamalardan kuzulu bitmişti. Bir tane yaşlı bir teyze var, geliyor toplu toplu alıyor. Öyle olunca ben de gittim dündü. E, onlardan getirdim. Ondan sonra burada yine e, sabunları falan var. Kedilerin, köpeklerin. E, ondan sonra uzaklaştırıcılar var kediler için. Ondan sonra dış parazit. Ondan sonracığıma abi nano havlu, her şey var la.
Şöyle göstereyim. Burası da şu şekilde. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Yalnız buraya bir vitamin açsak iyi olur. Bak vitaminlerin üst katı bitmiş. Ee, multivit yani resmen boşalmış. İsadur'un alt kata bile geçmişiz. Buralara bir vitamin dizsek iyi olur. Ondan sonracığıma balık reyonunda arkadaşlar kuşlarımızda da kuş yeminde şöyle bir kampanya yaptık. beş kilo alana bir kilo veriyoruz. Ondan dolayı elimde bundan başka da yem kalmadı. Ee, bir yem söylesek de paketlesek iyi olur. Ondan sonracığıma hamster yemleri, tavşan yemleri, dekorlarımız. Dekorları da şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunların tanesi bakmayın otuz yazdığımızda yirmi beş lira arkadaşlar. Çünkü yirmi beş yazsak buraya gelenler yirmi olur mu diyecekler. O yüzden arkadaşlar bize otuz yazdık. E, yirmi beşe satalım kardeşim. <laughs> Yani ben buraya beş T L yazsam iki T L olur mu diyecekler. O yüzden bu şekilde bir taktik yaptık yani. Ondan sonra şunu da şöyle koyayım. Bunlar arkadaşlar şu anda elimizdeki mevcut e, dekorlar. Bunlar tabi videomuzu yüklediğimizde artık hangisini alırsınız, hangisini yakalarsınız bilemiyorum. Ama bu videoyu çeker yani şu anda hemen yükleyeceğim. Yani bu videoyu beklemeyeceksiniz. İzlediğiniz anda eğer ki bugün ne tarihten sekiz Aralık'ta bu videoyu izliyorsanız güncel yani, haberiniz olsun. Burada arkadaşlar yavruluklarımız falan var. Bu kuluçkalardan bitmişti. Ben çok söyledim ama sadece üç tane varmış. Ondan sonra cima şurada yine farklı bir yavruluk. Yine burada bir yavruluk. Burada arkadaşlar balık yemlerimiz. Şöyle hafta sonu yemi, akvaryum tuzu, akvaryum vitaminleri. Ondan sonra burada pipolar vesaire. Burada hatırlarsanız bir şelale filtremiz vardı. Onu da sattık. Ondan sonracığıma şöyle dekorları göstereyim. Oyuncakları neyim göstereyim. Derecelerden arkadaşlar dün bir kırk tane daha sipariş ettim. O da arka tarafta. Arka tarafı da size birazdan gösteririm. Eee... Bu aynalardan bayağı bir sipariş ettik. Onlar da hep arkada duruyorlar. Şimdi üç tane kalmış gerçi buraya. Biraz buraya atsaymışız iyiymiş. Burada bir kuş banyoluğumuz var. Ee, kedi taraklarımız var. Köpek taraklarımız var. Bunlar arkadaşlar tuşlu. Arkasından tuşa bastığın zaman kılı tüyü atıyorlar. Adam zaten resim koymuş kardeşim, daha ne olsun ya. Ondan sonracığıma kedi elbisesi. Yani hem taşıma hem elbise. Böyle tasmalar vesaire. Burası kampanya köşemiz, zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Burada ürünlerimiz kampanyalı. Ondan sonracığıma kedi mamalarımız burada. Kafeslerimiz orada. Bu kedi kumlarından şu iyi olan kumdan sipariş verdik de bekliyoruz şu anda ne zaman gelecek. İnşallah bir, bir haftaya kadar gelir. Ondan sonracığıma tavşan reisimiz zaten orada. Ben ona sabah sabah bir e, ot çektim arkadaşlar. Gittim tırpanla kardeşim ot çaldım milletin bahçesinden. Ha, biz de böyle besleyebiliyoruz anca. Burada arkadaşlar mamalarımız, yalnız şöyle bir sıkıntımız var. Şu mamalar bitmiş. Aslında şey yapsak iyi olur yani. Ee, şuradan iki tane çuval açsak iyi olur. Aa, kardeşim reflekslerimiz azalıyor lan. Reflekslerimiz azalıyor. iki, dört, altı, sekiz taneydi. altı tane mi kalmış olacak?
Yani demek ki bu ay sonu bir refleks almamız lazım. Yani yine bir tarafımıza girdi arkadaşlar. Yine girdi bize. Ondan sonracığıma böyle iç tarafa doğru bir geçelim. İçeride ne var? Arkadaşlar burası ne dolabı ben de bilmiyorum kardeşim. Allahu Teala bilir dolabı bunun adı. Ondan sonra şu kafesimizi ilerleyen videolarda öğreneceksiniz. Ondan sonracığıma burada arkadaşlar daha kolay böyle hani e, nasıl söyleyeyim size, kargo yaparken kullandığım bir dolap zaten bu. Hani en çok kargo yaptığım ürünleri ben buraya koyuyorum. Arkadaşlar bir abonemiz geldi az önce. Ee, ona bir kuş vitamin set yaptık arkadaşlar. Videoya girdik kardeşim. Sabah şu anda kaç? dokuz kırk üçte vitamin set verdik. Ee, abi vitamin set güzel gidiyor. Çünkü doksan dokuz lira. Şerefsizim bence çok ucuz. Yani yemin ediyorum bunun tanesi on dört liraya geliyor. Bunu hangi pet shop'ta on dört liraya buluyorsunuz? Yoruma yazın yani. Gerçekten güzel. on dört T L'ye kızıştırıcı geliyor. on dört T L'ye multivitamin. on dört T L'ye tüyvit. on dört T L'ye isadur. Ben bu sporu yapıyorum ya. Gerçekten <laughs> yapıyorum. Ondan sonra bir tane arkadaşlar mamalıktan verdik kardeşimize. Şimdi en son arkaya geçiyorduk. Arkadaşlar dediğim gibi bu videosu sonra gelecek. Hah bu. Arkadaşlar ben kargoyu yaparken genelde pipo çok sarıyoruz. Yani biz günlük bir pipo sarıyoruz Allah'a çok şükür. Ee, ondan dolayı pipoları buraya koydum. Ama daha da bir pipo gelecek. Yani bir pipoda bir stok yapmayı düşünüyorum açıkçası. Yani stoktan kastım ellerinde bitmeden alayım. Yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Zaten bana gelen mesajlarda şunu görüyorum. Abi diyorlar bu pipoyu senden başka satan yok. Başka yerde de bulamıyoruz diyorlar. Aynı tipi, tamam mı? Bak size şöyle bunun tipini göstereyim. Açıkta var zaten. Yani diyorlar ki abi bu tipte pipoyu bir tek sen satıyorsun. Ulan birisi daha mı geldi? Yok arkadaşlar şu an cinler gelmiş kardeşim, benim cin dostlarım cin kabilesinden. Ee, arkadaşlar hakikaten de öyle bir şey var. Çünkü bunu benim toptancı kendisi özel yaptırıyor. Onun da elinde şu anda yedi sekiz koli kalmış. Her kolide altmış tane varsa yani öyle bir düşünün, altı kere altı otuz altı, yani üç yüz altmış tane dört yüz tane kadar bu pipolardan var. Ondan sonra bu piponun bir daha devamı yok. Ee, o adam getirmeyecek. Sebebi de arkadaşlar adamlar iki yıl önce bu pipoyu yaptırmışlar, tamam mı? Ondan sonra da hala hala satıyorlar. Yani eğer ki ben böyle deli gibi alıp onlardan satmasam adamlar yani bunu satıp bitiremeyecekler. Ben size öyle söyleyeyim. Ee, ondan dolayı arkadaşlar bu pipo dört yüz tane kadar daha sattıktan sonra bir daha olmayacak. Ondan sonra başka bir pipoya geçeriz. Ama gerçekten hem fiyatı çok ucuz. elli beş T L ki iki tane alana mesela metilen mavisi diyor diyoruz. Köşe filtre neredeyse kırk beş liraya geliyor. Hatta başka pet shoplarda metilenler on T L değil. Başka yani biliyorsunuz yirmi beş lira falan. Bende metilen on T L. Yani biz kardeşim kutsal su olarak veriyoruz herkese. Ee, yani bundan dolayı arkadaşlar ürünler çok ucuza geliyor. Yani baktığın zaman bir metilen yirmi beş lira kardeşim. Bak şöyle yapıyoruz. İki tanesine iki tane metilen veriyoruz, tamam mı? Ne yapıyor? İki tane metilen elli T L. E zaten biz bunu yüz ona satıyoruz kardeşim. Bu neredeyse yirmi beşe mi geliyor? O, ne bileyim değişik bir şeye geliyor yani. Öyle ucuz fiyatlar. Ondan sonra acaba şöyle bir göstereyim. Burada yine çeşitli malzemelerimiz var. Bu dolabımız azaldı. Burada ne vardı? Evvelden arkadaşlar kedi tuvaletimiz vardı. Bu kedi tuvaletlerinden iki tane buraya üst üste koymuştuk. Onları şöyle tepeye taşıdım. Biraz daha aldım. Ee, gayrı o tarafa bir daha elleşmeyiz. Ondan sonracığıma burada bir tane dış motorumuz var. Burada da yine e, vitaminler. Ondan sonra kedi malzemeleri, kuş malzemeleri.
Aşağıda mamalarımız var. Bununla zaten kargolarınızı sarıyoruz. Bir kargo da var. Aslında onu da yapacağım unutmadan. Batıkent'e göndereceğim arkadaşlar. Balık yemi göndereceğiz. Ciklet yemi. Ee, kardeşimiz Ankara Batıkent'ten sipariş verdi. Adam ne? Yani bana şöyle söyleyeyim size. Yani elli dakika falan uzaklıkta. <laughs> Oraya bile kargo gönderiyor. Sıkıntı olmuyor. Abi burada nelerimiz var? Krakerlerimiz zaten burada koymuşuz. Bittiği zaman hemen ön tarafa çıkartıyoruz. Hatta ön tarafta da krakerimiz de azaldı yani. Şöyle bir bakıyorum. Aga hakikaten üç tane kraker kalmış. Oraya da bir kraker takviyesi yapabiliriz video sonunda. Burada ne var? E, bit spreyi var. E, yine bit spreyi. Bak mesela az önce arkadaşımız e, bir set alınca oradaki bit spreyi bayağı bir azaldı. Buraya bir bit spreyi de eklememiz gerekiyor. İşte bazı böyle hani kolay ulaşmam gereken şeyleri arkadaşlar hani bu dolaba koyuyorum. Gördüğünüz gibi hemen buradan iki tane bit spreyi alıyoruz aga. Şuraya bir atıyoruz. Bit spreyi on dört T L. Bu nerede on dört T L kardeşim? Hiçbir yerde bulunmaz valla. Ama bunu arkadaşlar ne yapıyoruz? Bak yirmi beş T L yazıyor ama bunu hepsinden birer tane aldığın zaman tanesi on dört T L diyoruz. Yani doksan dokuza geliyor. Öyle bir avantajı var. Ondan sonracığıma burada yine kedi boxlarımız, akvaryum su pompalarımız. Ondan sonra kanarya yemimiz, kuş kumumuz, kedi ödül mamalarımız. Bu ödül mamalarında malt ekstresi de var. Bunlardan bayağı bir aldım abi. Ee, bu maltla işte bu kedilerin kıllarını yalıyorlar ya, işte o kılı ya kusturacaksın ya da dışkıyla çıkartacak. Bu temiz yolu dışkıyla çıkarttırıyor. Ondan sonra burada kedi pastaları vesaire var. Bunlar da işte ne varmış? Ee, bu genel vitamin, multivitamin yani kedi, yavru kediler, tüy dökümünü azaltan. Bir de bu sindirim sistemini rahatlatandan bir kolimiz var. Bir kutumuz var daha doğrusu. Ee, bunlar da en çok arkadaşlar zaten talep edilen şey ya yavrudur ya da genel vitamindir ya da biyotin, yani tüy dökümünü azaltandır. O yüzden tüy dökümünü azaltanın biraz bokunu çıkartmışım gibi görünüyor. Her birinin içinde de on iki tane var. Ondan sonra burada arkadaşlar motorlarımız var. Bu motorlar da yeni geldi. Ee, bu tek çıkışlı hava motorları yeni geldi. Biliyorsunuz şunlardan vardı. Şu ikisi vardı hani hava motorunda. Bu markayı da getirdik. Bu markayı da arkadaşlar aynı fiyattan veriyoruz, yüz T L. Ondan hadi doksan dokuz T L kardeşim. Bunda da bir kampanya ya. Aha kardeşim bu artık bozuldu. Bu artık on dört T L kardeşim. Bunu ayırıyoruz. Bir bakacağım çalışıyor mu. Ondan sonracığıma vallahi arkadaşlar durumlar bu şekilde. Burada da akvaryum vitaminlerimiz vesaire var. Şöyle göstereyim. Yalnız yuvalıklarımız azalmış. Ee, bu balık yuvalıkları, yavrulukları. Çünkü bunlar çok büyük. Gerçekten çok büyük. Yani harbi iş yapar. Elimden pay biçin arkadaşlar. Bak vitamin kutusundan pay biçin. Ne kadar büyük olduğunu az çok anlarsınız. Yalnız burası biraz azalmış. Ondan sonracığıma burada zaten kedi kumlarımız falan var. Bir işte kedi kumu daha sipariş ettik arkadaşlar. iki yüz kırk tane daha kedi kumu gelecek. Bu sefer de Keyfin markası gelecek. Bu Prestige'di. Şu markadan gelecek. Hani size az önce gösterdim ya. Ondan gelecek. Onları da dizeceğiz. Onları da artık nereye dizeceğiz bilmiyorum. Hakka doğru gidiyoruz kardeşim. Şöyle artık ampulün oraya kadar çıkarız. Ee, büyük ihtimalle arkadaşlar şunları kaldırırım. Şu ıvır zıvırları. Bunun üstünden yüklemeye devam ederiz. Ne yapacağız ben de bilmiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz büyük bir dükkan hayalimiz var. Hani o dükkana gittiğimizde o dükkanı doldurabilmemiz lazım.
Agalar o dükkanı doldurabilmemiz lazım. Eğer o dükkanı dolduramazsak büyük bir dükkana gidersek batarız. Ee, şimdi bizim hayalimiz ne biliyorsunuz mu? Şöyle bir şey yapalım diyorum. Büyük bir dükkana gideceğiz. Orada balık üreteceğiz ya arkadaşlar. Hani orada ben istiyorum ki bir sürü akvaryum çeşidimiz olsun. Ondan sonra balık çeşidimiz olsun istiyorum. Hani bunun yanında da biraz hobi olarak da balık yani üretmek de istiyorum. Yani cikleti üretmek istiyorum. Yani öyle çok fazla değil. Mesela yani ne bileyim ayda bir altı yüz yedi yüz tane ciklet üretsem yani bir akvaryumdan iki akvaryumdan bana yeter. Yani kendi hobimi yapmak istiyorum orada açıkçası. Ben cikleti severim biliyorsunuz. Hani e, onlarla uğraşmamız için ne olması lazım? Kafamızın rahat olması lazım. Eğer orada mesela e, ürün alma derdine düşersek mesela keyfe keder video çekemeyiz. Ondan sonra üretimde sıkıntı yaşarız. Ama şimdi eğer arkadaşlar gittiğimiz dükkanı doldurabilecek kadar malzemeyi götürebilirsek buradan, o zaman kafamız rahat olur. O zaman orada güzel bir şeyler yapabiliriz yani. Ee, ondan dolayı arkadaşlar birkaç ay daha bekleyeceğiz. Ondan sonra nasip olursa belki kış içerisinde, belki kıştan sonra e, daha büyük, daha güzel bir dükkana geçebiliriz. Hani o yüzden şu anda bu kadar eşya alıyoruz. Eee... Hani yeni yere geçelim diye. Orası çok daha güzel olur. Zaten bu kolilerde de arkadaşlar plastikler vesaire var. Akıllı yemlik zaten orada yazıyor. Şu akıllı yemlik, şunlar yemlik. Ee, bunlar, burası punch mama. Ee, bunun, bunlar suluk ve suluklar. Evet, bunlar suluklar. Bunun içinde taraklar maraklar var. Şunun içinde eldivenler var. Bunun içindekini ben de hatırlamıyorum. Bunu ben de hatırlamıyorum. Şunlar zaten e, kedi köpükleri. Bunların içini ben de hatırlamıyorum. Bunlar kafes arkadaşlar. Ondan sonracığıma şu, şu koli boş. Bunlar zaten gaga taşı. Bu bit spreyi. Bit spreyini de biraz açsak iyi olur. Ee, vallahi arkadaşlar bazı eksiklerimiz hala var. Mesela eksiklerimiz nedir derseniz, çift çıkış motorumuz azaldı mesela. Hem bundan almalıyız hem de bir çeşit daha yapmalıyız. Ondan sonra başka neye ihtiyacımız var mesela? Şu kedi boxlarından arkadaşlar bir en azından hani kedi kapalı tuvaleti kadar olmasa da bir on beş yirmi tane daha alsak iyi olur. Gideceğimiz yer için güzel olur. Yani çeşit koyarız, böyle uzun uzun dizeriz. Ondan sonra başka ne mesela lazım bize? Ee, şöyle bir bakayım dükkanın ön tarafından. Mesela dekorlar sadece burası kaldı. Ee, balık yemi arkadaşlar, evet balık yeminde biraz sıkıntımız kaldı şu an. Ee, onu da bakalım bu ay içerisinde nasipse hallederiz. Ee, vallahi pek bir eksiğimiz de kalmamış açıkçası da arkadaşlar. İşte onları tamamlayıp bir gideceğiz. Kaçacağız bakalım. Büyük bir dükkan hayalimiz var. İnşallah nasip olur. Abi istediğimiz gibi gönlümüzce böyle balık hobisi yapmak istiyorum. Ee, balıkları hatta bir lepistes üretebiliriz. Ondan sonra ciklet üretebiliriz. Şu anda mesela sadece geleni e, satıyoruz arkadaşlar. Niye? Çünkü yerimiz yok. Hani yerimiz olsa çok güzel olur ama işte yerimiz olmadığı için şöyle bir sıkıntımız var. Ya abi bir de şöyle bir şey var. Şu an matozlar falan var, tamam mı, üst katta bak. Şu anda yosun falan görüyorsunuz mu? Görmüyorsunuz. Ama Yosunla vatozlarımız yani savaşıyor. Öyle söyleyeyim size. Yoksa şu cam bizim içeriği mahvediyordu. Bakın şu alta dibe bakarsanız bir sürü vatoz kiri var. Niye? Abi vatozlar deli gibi yosun yiyor. Deli gibi yosun yiyince de kir yapıyor. Ha kir yapsınlar, sıkıntı değil. Onu dibini ben çekmesi kolay. Ama arkadaşlar bu camdaki yosun işi gerçekten insanın canını sıkıyordu yani. O da şimdi Allah'tan bu e, vatozlar işi hallediyor da vallahi keyfimiz yerine geldi. Bu da arkadaşlar su ısınınca bir kendi keyfine geldi. E, artık hareket ediyor. Bak burada mesela bir tane var, bu pek gezmiyor. Japonlarımızın arkadaşlar ısıtıcısı yok. E, ondan dolayı arkadaşlar bu pek takılmaz. Ama bu sülalesi rahat arkadaşlar. Aslında şundan mı şuraya koysam ya? Aslında onu alıp buraya mı koysam? Vallahi abi yani vatozlarımız gerçekten yosunla mücadelede iyi savaşıyorlar. <laughs> Bize iyi bir destek oluyorlar. Agalar ben şimdi kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Artık videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.